Arkadaşlar merhaba, bugün tekrardan yan hesapta kupa kasmaya devam edeceğiz. Şu anda altı bin üç yüz altı kupayım. E, bugün cellat ile değil de hem bu fişekçi binci destesiyle hem de e, klasik golem destesiyle kupa kasmayı deneyeceğiz. Evet, Wi-Fi de ekranda bayağı bir güzel duruyor şu anda. E, şöyle her desteğiyle iki maç yaparak bakalım nasıl eşleşmeler çekeceğiz, onu görmüş olalım hem de. Hadi başlayalım. Evet, ilk rakibi bulduk. E, aslında bu destede deprem daha mantıklı ama ona bir yıldırım atalım. Umarım o ateş ruhu zıplamaz. Tamam, çok iyi. E, dediğim gibi deprem kullanmak bu destede daha iş yapacaktır ama bende max olmadığı için e, yıldırım kullanıyorum. Bu arada o top arabası biraz korkutucu sanki. Kulübe spam destesi olabilir. Eğer Goblin kulübesi de varsa bizi bayağı bir zorlayacaktır. Bu da zorlar gerçi ama evet, bir de oku varmış. Tamam, şöyle çekelim onu. Bir de bininciyle sağ tarafa doğru kovalarsa onu. Evet, bizim binici zeki çıktı. Şu an e, okları daha dönmediği için rahatça fişekçiyi koyabiliyorum. E, bizim destemiz ona göre biraz hızlı olduğu için o avantajı e, kullanmalıyız. Biraz baskı yapmaya çalışalım. Evet, ana kulesini de açtırdı böylelikle. Şimdi şöyle bir tomruk. Bu arada benim kartlar biraz geç düşüyor. Fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. Nedenini bilmiyorum. Mobil veride oynuyorum. Wi-Fi'de e, donduğu için. Bu da böyle. E, ona buz ruhu atalım ki zıplamasın. Evet, tahmin ettiğim gibi kulübe spam destesi. Ama Mega Şövalye'yi alması biraz destesini ağırlaştırmış sanki ama yine iş yapacaktır. İşte deprem olmadığı için, deprem olsa mesela hemen on saniyede iki deprem döndürebildiğimiz için bu destede hem fırını hem de Goblin kulübesini ayrı ayrı atabilirdik. Ama şu an mecburen e, izleyeceğiz. Bu arada güzel otop arabasını yem etti bize. Şöyle tomruğu da atalım o goblinler için. Evet, alev topu da varmış. Yani iki tane büyü ne alaka, hem kulübe hem de atak kartı yok sanırım. Sadece kulübelerle darlayabiliyor. Tamam, idare eder. Çok da kötü değil şu anda. Şöyle onları Valkür'le tutalım. Zıplamazsan zıpladı. E, oku döndü büyük ihtimalle ama şöyle fişekçiye atacağım. Tamam, dönmüş.
Tekrardan fişekçiyi döndürdük. Destemizin hızlı olması böyle bir avantaj sağlıyor bizlere. Rakip bayağı bir e, yanlış oynuyor bence ama işte kartlarının levellerinden e, dolayı bizim de savunmamız biraz zor. Evet. Şöyle tomruğu atıp onu ittirelim ki Tesla'yı görsün. Yoksa kuleye vuracaktı. Tamam, şöyle bir fişekçi. E, biniciyi bu sefer ortadan atacağım. Kulübe koyarsa da zaten direkt kulübeye gitsin. Tamam, atmadı gerçi. Şöyle savunalım. Destenin mantığı basit aslında. Zaten rahatça e, savunabiliyoruz. Savunurken de biniciyle çaktırmadan bir iki vuruş atarak maçı rahatça kazanabiliyoruz. E, umarım e, oynayış olarak da size yardımcı olabiliyordur bu video. Şöyle onu da çekelim. Sürekli kart döndürmeliyiz. Yani e, hem elimiz hızlanır hem de böyle kart çevirmeye alışırsanız e, daha rahat oynayabilirsiniz. Şöyle bir yıldırım. Tamam, gayet güzel. Orada iki kartı aldık. Ama arkadaş maçı çok uzattı. Yani alamayacağı belli aslında şu anda ama hala salmış değil. Şöyle tutalım onu. Fişekçiyi her zaman e, koruyabildiğimiz kadar korumalıyız. Şu an elinde oku da var ama şöyle bir yıldırım atacağım. Denk gelmediğini biliyorum da hasar vermiş oldum en azından. Bu saatten sonra zaten hasar veremez bize. Tamam, şöyle bir Valkür. Zaten bir yıldırım da attık mı çok rahat kazandık. Güzel maçtı. Rakip bize e, anti değildi aslında ama gerçi anti de sayılabilir. Hem oku hem de alev topu olduğu için. Ama biraz kötü oynadı. yirmi dokuz kupa. Hemen bir sonraki maça geçelim. Bu arada deste videosunun altına gelen yorumların neredeyse hepsini okudum. Şöyle buz ruhu atalım. E, çoğu kişi e, destemin max olduğu için e, rahat kupa çıkabildiğimi söylemiş. Yani hak da veriyorum sizlere çünkü en büyük adaletsizlik level farkından dolayı çıktığı için rakiplerinizin kartları max büyük ihtimalle herkesin. Ama sizde max olmadığı için sıkıntı oluyor. Neyse, tomruk atacağım ona. E, ama şöyle bir şey var. Benim hesaplarımda yani ilk hesapta her deste max. Bu hesapta da sadece iki üç tane deste max olduğu için sizden gelen desteler ile e, nasıl oynayabilirim bilmiyorum. Çünkü dokuz level kartlarla on dört level kartları yenmemin bir imkanı yok. Ne kadar iyi oynarsak oynayalım.
O yüzden e, sıfırdan bir hesap açıp para yatırmadan çıkmayı deneyelim mi? Bu arada bir test atalım oraya. Şöyle bir de buzuru diyecektim. Elimde tomruk varmış. Güzel. Tamam, savunduk. E, dediğim gibi sıfırdan bir hesap açmak yorumlarda görüyordum zaten de çok uzun sürer diye ve sizi sıkmak istemediğim için şu ana kadar düşünmemiştim. Kanka cellat ne alaka bilmiyorum. Eğer böyle bir seri isterseniz yani sadece P S Royale alabiliriz veya hiç para yatırmadan deneyebiliriz. Hem de sıfırdan bir deste maxlamaya çalışırız. Bilmiyorum, güzel olabilir. Fikrinizi yorumlara yazarsınız, ben de ona göre bir şeyler yapmaya çalışırım. Yoksa çünkü sürekli max destelerle devam edeceğim. Şimdi diyenler olacaktır. Yorumlarda da görmüştüm. Bizim hesabımızı alıp dener misin diye. Yani mantıklı bir fikir ama hesap paylaşımı oyunda yasak olduğu için bir de bunu YouTube'da yayınlamak bize kötü sonuçlar doğurabilir. O yüzden hiç bulaşılmaması gerektiğini düşünüyorum. Yoksa çoktan böyle bir içerik yapmıştım. Bu arada rakibin atak kartı yok herhalde çünkü yani destesine bakarsak bir madenci veya mezarlık beklerdim en azından. Sadece zehir atarak kazanamazsın kanka sanki şöyle bir... Tamam, havanı döndüremedi. Güzel bir yıldırım attık. Yani atak kartı bilerek mi almadın yoksa destesi mi böyle bilmiyorum. Evet, bu zehir neyse senin sonun olacak gibi ama şöyle yıldırımı da atalım rastgele. Çok güzel. Ee, onun için bir neyse önce bir Valkür atalım. Cellat'ı direkt attığı için. Tamam, şu an elinde e, havanın da kalmadığı için şöyle bir de tomruk iskeletler için. E, direkt yıldırımı da şöyle atacağım. Tamam, şu an tomruğa zaten bitiyor. Evet. Güzel emoji. Yani atak kartı büyük ihtimalle yok. Ee, biraz destesi garip geldi bana. Bakacağım şimdi. otuz kupa. Şöyle bir bakalım. Evet, atak kartı yok. Neyse şöyle e, golemle devam edelim.
Pableras. Şöyle kulübü oynayanlar bir tek beni mi sinir ediyor bilmiyorum ama yani sinir etmek değil de güzel bir oyun tarzı gibi gelmiyor bana. Ben oynarken kulübeyle acayip sıkılıyorum. Böyle bir savaş yok yani. Sadece o kulübeden çıkanlar yavaş yavaş hasar veriyor. Şöyle golemi direkt atalım. Çünkü hem fırını arkaya attı hem de tersten bir Valkür attı. Bakalım neyle savunacak. Cehennem ejderi attı ama o yarasalar diyecektim ki yıldırımla halletti zaten. Tamam, destesi gayet güzel. Bize anti gibi duruyor ama sanki iki kat iksire girince halledebiliriz gibi. Evet, ona yıldırım atacağız mecburen. Birazcık tehlikeli gibi. Şu an elimizde kart da kalmadı. Fırınla darlamaya devam ediyor. Tamam. E, o vuruş atsın. Sonra şöyle bir tomruk atacağım ki hem onu hem de arkasından gelen bir tane daha ruhu alsın. Hadi. Tamam, güzel. E, onlara bir kasırga atacağım ki. Bu arada arkadaki ruh nasıl öne geçti? Orayı anlamadım. Şu an sanki yine bir... Tamam, golem atalım. Değil mi? Arkadan Pekka atmışken atak yapmak gayet mantıklı. Şöyle oduncuyu da direkt atacağım. Ne yapabilir diye düşünüyordum da. Yıldırım elimde. Tamam, şöyle bir yıldırım. Ama bir tane daha ateş ruhu çıkacağı için. Evet. O son ateş ruhu çıkmasa biz kuleyi almıştık. Çünkü elinde çarpması da yoktu. Şu an evet, atak yaparken ikinci yıldırımı döndürebilir mi diye düşünüyorum. Yavruyu şöyle ileriden atacağım ki bence döndürecektir. Ve oduncuyu direkt koymayacağım. Tamam. Bekliyorduk zaten bunu. Çok da şaşırtmadı. E, o oduncu alamaz büyük ihtimalle. Aldı. Tamam, yine de atalım, bir şey olmaz zaten. Evet, bu fırını atması iyi oldu bizim için. E, şu an elinde yıldırım yok. Şöyle spamlayalım. Yani buradan savunabilir mi bilmiyorum. Şöyle tomruk. Evet, yıldırım çevirmek gibi bir niyeti de yok şu anda. Kaybetti.
Kanka zaten Yıldırım'la zar zor savunuyordun. Yok, bu da kurtarmaz seni. İyi oyundu. Rakibin destesi biraz garip ama iş yapıyor yani. Bu kupaların da işte, e, özelliği bu. Destenin pek mantıklı olmasına gerek yok. Kendi desteniz de olsa levelleri yüksekse, e, kazanabiliyorsunuz bir şekilde. Herkesin de şikayetçi olduğu konu bu sanırım. Bu arada rakibin ismi Has. Gayet güzel bir isim. Avcı. Şöyle cadıyla başlayalım. E, o avcı bir vuruş atabilir. Çünkü direkt golemle destekleyeceğim. Yani şöyle oyuna başlamak, e, mantıklı mı tartışılır. Eğer golemciler varsa, e, böyle yapıyor mu bilmiyorum. Ama yani savunmak da çok mantıklı değil sanki. Tamam. Yani savunsa bile onun hasarını geçtik mesela. Ve kule leveli on dört olmasına rağmen. Şöyle tomruğu atayım. Şu an hasarda öndeyiz ama rakibin destesi yine de korkutucu gelmeye başladı bana. Avcı, Valkür, Mini Pekka ve Zehiri var. Yani Yıldırım'ı güzel kullanmalıyız. Eğer iyi oynarsa cidden yenebilir bizi. Şöyle cadıyı atalım. Onun üstüne direkt avcı evet attı. Ben yine aynı hata yapacağım o zaman. Direkt golemi atacağım ki, e, cadı hasar almasın. Yani mini Pekka vurmasaydı daha bir güzel olabilirdi sanki ama tamam. Sırf cadının yarasaları gelmesin diye zehir attı. Ve gayet de mantıklı bir hamle. Şöyle önden Mega'yı atalım ki, e, elinde bir tek yarasası var. Avcısının döndüğünü düşünmüyorum. Şöyle bir kasırga da atalım onun için. E, bu arada kart takibi de önemli. Yani rakibin iki üç kartının ne zaman döndüğünü bilirseniz, e, ona göre rahat oynayabilirsiniz. Ben genelde öyle yapıyorum. Mesela şu an avcısı elinde. Çünkü bir öncekinde de mini Pekka atıp avcı atmıştı. Ama Mega Şövalyesi de varmış. Şimdi zehrini büyük ihtimalle kullanacak. Evet. Çünkü cadıyı öldürmesi gerekiyor. Şu an o avcı evet öldü. Neyse bir, e, cadı atalım. Zehri de elinde olmadığı için şu anda bayağı avantajlıyız.
Tamam, şöyle bir kasırga. Yarısını kullanmadı ama bir tane daha vur. Tamam, yıldırımı atayım şöyle. Zaten tomruk döndüğünde maç bitti. Evet, şöyle tomruğu da bırakalım. Rakip de yani bir şeyler deniyordu hala ama pek yeterli olmadı. yirmi yedi kupa. Video birazcık uzun olabilir sanırım. Ne kadar oldu bilmiyorum ama, e, umarım yararlı bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.